<clears throat> Neyse şuna bir bakalım. Bu neymiş?
İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza bir günde elektriğe %15, doğalgaza %12, LPG'ye ise 60 kuruşluk zammı soracağız.
Oh!
Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Görüşürüz abi, dikkat et.
İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor.
Ya babam şundan.
Düşünüyorsunuz?
Babam sağcı bir adam. Sağcı bir adam olunca solunda kalan her şey babam için komünist oluyor. Yani yetiştiği dönemde çünkü işte bu sağcı solcu komünist mevzuları varmış. Onun üzerine de iş koymayınca, ki aranızda eminim böyle babası olanlar da vardır. Aynı dönemde yaşadılar. Komünist oluyorsun. Ya direkt solunda, biraz solunda yer alırsan komünistsin direkt. Ne olduğunun hiçbir önemi yok ya, baş düşüncenin şunu. Direkt ondan değilsen komünist.
Az gelmiş ya.
Biraz daha mı gelmeli? Vatandaş etkileniyor mu efendim?
Etkilenmez mi canım? Hepsine etkileniyoruz amcam. Hepsine etkilendik ve zor durumdayız yani. Bak ikimiz emekliyiz, geçinemiyoruz.
İki emekli geçinemiyor musunuz?
Tabii iki tane bankamatik dolaştık. Birinden ödüyoruz krediyi, öbüründen çekiyoruz. Yani zor.
Peki tatilinize işte ablamızı alıp da böyle gidebiliyor musunuz?
Hiçbir şekilde tatil yapmadık ama. Yapamıyoruz.
Zor geçiniyoruz.
Yok, evet. Öyle, öyle, öyle.
Porsiyonları kısın dedi Emine Erdoğan.
Nasıl?
<laughs> O çok komik bir şey, gördünüz mü onu? Porsiyonları kısın denilmiş. <clears throat> Utanılmadan ya. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Ya Rabbi lan nasıl ya? İnsan utanır oğlum. Yani yöneticinin en yakınındaki insan olarak kolunda bilmem kaç bin dolarlık çanta, porsiyonlarınızı da kısın biraz falan yapmak. Sanki kısık değilmiş de millet çok müthiş bir bolluk, bereket, zenginlik içindeymiş gibi. Neyse kısın biraz. Siz kısacaksınız lan tabii. Koskoca Cumhurbaşkanı kısacak değil ya. İtibardan tasarruf olmaz. Hemen bizim gençlik kollarına 12 tane Passat gönderin. Niye? Öyle.
Porsiyonlarınızı yediklerinizi kısın dedi.
Önce sarayı kısacak. Önce sarayı kısacak. Bak hanım kızacak biraz bana da. Önce saray kısacak kendisini. Oldu, teşekkür ederiz.
Etkileniyor tabii.
Ödeyebiliyor musunuz mu faturalarınızı?
Yani zorlanarak ödüyoruz tabii.
Peki Emine Erdoğan dedi ki porsiyonlarınızı dedi küçültün dedi. Tasarruflu olun dedi.
Küçültüyor mu acaba?
Konuşma, ağzını açan alıyorlar.
Tamam. <laughs> Tamam.
Amca elektriğe %15 zam geldi. Ne düşünüyorsun?
Hayır.
Hayır.
Hayır derken?
Bu zammı kabul etmiyorum. Yok öyle bir zam. Ödemiyorum ulan. Hayır gelmedi. Sikim barajınızı da elektriğinizi de falan. Nasıl hayır?
Ha tabii ki kim istiyor ki?
Allah belasını versin.
Efendim abi?
Allah belasını versin o adamı.
Efendim elektriğe %15 zam geldi, doğalgaza %12. Vatandaş etkileniyor mu bu zamlardan?
Valla işin açıkçası 20 yıllık AK Partiliyim. AK Parti'nin ilk seçim sahnesine çıktığı günden beridir müşahit olarak bulundum. İkincisinde sandık görevlisiydim. O gündür bugündür de AK Partiliyim. Ta ki 3 gün öncesine kadar. Hani yanlış anlamayın da artık
Oha ama ya sen de çok dayanmışsın amca, hani 3 gün öncesine kadar. Hani 3 gün 20 yıl dayanmış, böyle son 3 günde patlamış <laughs> anasını satayım. Ya ben şöyle düşünüyorum bu arada, özellikle vatandaş tarafında. Altını çiziyorum bakın, vatandaş tarafında. Bu insanları çok dışlamayın abi. Bence yani ben şey diyor çünkü evet ben verdim ama şu an kötü, bozdu. Evet çok önceden bozmuştu, biz bunun farkındaydık ama yeni farkına varmış. İnsanlar zaten yeterince ayrışmış durumdalar. Artık fikirleri değişip senin tarafına gelen adama da siktir lan falan çekmek, ayrıştırmaya destek vermek gibi geliyor açıkçası bazen gözümde. Evet biz dalgasını geçiyoruz, şaka yapıyoruz ama iş ciddiye bindiği zaman, hani gerçekten ciddi konuştuğun zaman bunu yapmamak çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Yani çünkü ha bu adam şöyle bir tepki de verebilir. Aa ben artık bunlar gibi düşünmüyorum. Şunların tarafına geçeyim. Onlar da beni dışlıyor. İyi o zaman. Öteki de çok iyi değil ama ben geri oraya döneyim. En azından onlar beni içinden atmıyordu. Gibi bir mentaliteye de girilebilir. <clears throat> Ha tabii bir sürü parti seçeneği var tabii ki baktığında. Bunlar kaybedeceğini anlayınca dümen kıran AK Parti seçmeni Bahadır. Mehmet Metin Ardı. Ben vatandaş tarafında öyle bakmıyorum ya. Yani şeyleri demiyorum. Bak bu gazeteciler, iş adamları falan. Hani biliyorsunuz kimler olduğunu. Onlar cukkayı koydu cebe, baktılar devran dönecek. Aa, hop falan. Eyvallah ama vatandaş tarafı ya, memur adam, işçi adam tarafından bahsediyorum. Yani artık ekonomik olarak çok zorlandığı için aa demek ki olmuyor ulan diyen adamdan bahsediyorum. Ha, katılmıyorsanız tabii ki o da sizin düşünceniz. Herkes benim kadar mükemmel olmak zorunda. <laughs> Sen çok duygusal düşünüyorsun. Ya amaç kalp kırılmasın. Peki. Storylere bir baksana, dava açılmış. Dava açıldığını biliyoruz ya. Hatta az önce biri de story'e bakmadım. Bunu post olarak da paylaş. Sıkı durun. Yakın bir zamanda gerekçelerini sizinle paylaşacağım. Ha. Keke.
Robin Hood bile zenginden alıp fakire verirken sağ olsun bizim reisimiz fakirden alıp zengine vermeye başladı. Bu saatten sonra ben 20 yıllık AK Partiliyim.
Ne olacaktı ya?
<clears throat> Kesinlikle ve kesinlikle AK Parti'ye yukarıdan ayet, Allah tarafından ayet gelmediği müddetçe ben reise oy vermem.
Neden abi?
Vermem abi. Çünkü artık millette huzur kalmadı, refah kalmadı, hiçbir şey bırakmadı yani.
Bıçak yemeye dayandı mı iyice?
Bıçak
Oo, Oh. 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 Ama nasıl <laughs> ben nasıl rahatım.
Kemiğe dayandı.
Ben artık yeter artık lan. AK Parti'ye oy vermem ben. Burnumuzdan getirdiler. Puh. Bundan sonra oyun MHP.
Geçti artık yani. Geçti bu saatten sonra artık bu zaten millet.
En yakın kimi görüyorsun abi?
Ya işin açıkçası benim oyumu hak edebilecek bir siyasi bir lider de göremiyorum yani. İşin açıkçası yani.
Var var.
Niye diyeceksiniz? Yok abi yani halkın derdiyle dertlenecek kimse yok.
Anadolu genci Bahadır Telci.
Ben göremiyorum şahsen yani. O yüzden dolayı da ben siyasi liderlerden bir tanesine de oy vermeyi de düşünmüyorum yani. Çünkü benim oyumu hakikaten bir şey görmüyorum yani. Lider göremiyorum.
Sandığa gitmezsen yine AK Parti'ye gitmiş olacak.
Yine gidecek artık olmadan en kötü ihtimalle CHP'ye oy vereceğim yani. Yanlış anlamayın. Benim gözümde CHP dinsiz bir parti. Dine çok şey yani. Yani ben o partiyi bugüne kadar din düşmanı olarak görüyordum ama bu saatten sonra hakikaten CHP'ye oy vereceğim.
Evet.
Belki onlarda biraz Allah korkusu vardır, Allah sevgisi vardır. Halkın, milletin derdiyle dertlenirler yani.
Öbür tarafta yok mu abi? Kalmadı mı?
Öbür tarafta ben kaldıklarına inanmıyorum abiciğim.
Evet.
Bence kalmadı yani artık. Çünkü dediğim gibi fakirden alıp zengine vermeye başladılar yani.
Evet.
Ya abi iş bulmak dert, çalışırsın dert. Zamanında kredi kartları kullanmışız, iş yeri açmışız ne? İşte 3 tane adam yanımızda sebeplensin, 3 tane adam yanımızda ekmek yesin diye mecbur
Nadir bunu nasıl kabul edelim? Abi git adamın koynuna yat. <laughs> Koynuna gir sarıl demiyorum yani. Bırak. Adamın düşüncesi değişmiş. Adam oy versin. Anladın mı? Lazım çünkü bir oy lazım, iki oy lazım. Her oy önemli. Bu adamın da daha rahat yaşaman için, senin de daha rahat yaşaman için her oy önemli. Hangi partiye verdiğinin de açıkçası benim için çok bir önemi yok.
kaldık. Kredi kartlarına, kredilere yüklendik. Şimdi abi yasal faize düştük.
O da patladı.
Kaç sene oldu? Gidiyorsun bir iş yerine, işi bulmak zaten bir dert. İşi bulduktan sonra mecbur şimdi bankalara şey yatıyor. Asgari ücretler bankalara yatıyor.
Evet.
Abi tamamını el koyuyorlar. Şimdi çalışsam da açım, çalışmasam da açım.
Allah yardımcı olsun.
Allah yardımcımız olsun. Yani Allah tez zamanda bu reisten bizi kurtarsın. Başka bir şey demiyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Abi bir günde elektriğe %15, doğalgaza %12, LPG'ye ise 60 kuruş zam geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Yorum yok.
Neden abi?
Yok.
Etkileniyor mu vatandaş bu zamlardan?
Ben de yorum yok.
Hiç mi yok?
Yok.
Eyvallah, sağ olun.
Valla Türkiye'de normal galiba, bilmiyorum, ben yurt dışında yaşıyorum kardeşim.
Etkileniyor mu Türkiye'deki vatandaşlar zamlardan?
Tabii ki niye etkilenmesin?
Abi 18 yılda onu geçik biz gaz çıkardık. Hatta bazı troller vardı, şey diyorlardı. İşte 2023'te bedava doğalgaz kullanacağız diyorlardı. Neden bunlar vatandaşa yansımadı bu çıkan gazlar?
23'te seçim var ya, o zaman yansır.
O zaman mı yansır abi?
O zaman.
Sağ olun.
Vallahi ne desem.
Yoksa yani pahalı yani düşemiyor.
Faturaları ödeyebiliyor mu?
Vallahi edemiyoruz, biz de şeyiz yani, tarım işiyiz yani.
Bir de işte tarım sanayi elektriğine de geldi.
Vallahi onu bilmiyorum, onu Allah bilir yani.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? <laughs> Ödeyeceğiz, mecburdan ödeyeceğiz.
Mecburen.
Mecburdan ödeyeceğiz yani.
Zamlar zorluyor mu vatandaşı?
Zorluyor ya vatandaşı. Vatandaşı bu işi bulmamaktan için yani iş bulmadı yani mecbur yani. Vatandaş nerede ödenecek yani?
Yarın seçim olsa oyunu kime verirsin?
O Allah bilir yani.
Geçen seçim kime verdin?
<laughs> Hayırlı işler.
Vatandaş etkileniyor mu bu zamlardan?
Evet. Çok hem de bu pandemi dolayında.
Zam yapmayacağız demişlerdi pandemide demişlerdi, bu elektriğedir işte doğalgazadır. Bir yıl içinde %122 zam gelmiş.
Millet ne yapsın? Ne yapacağız bilmiyoruz.
Ödeyebiliyor musunuz abla faturaları?
Ödeyemiyoruz. Zor yani.
Zor bir geçiniyoruz diyorsun.
Evet.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Efendim doğalgaza %12, LPG'ye 60 kuruş, elektriğe ise %15 zam geldi.
Aha.
Vatandaşlar bu zamlardan etkileniyor mu sizce?
Efendim şu an için termik santraller var. Nükleer santrallere geçiş süreci tamamlandığında bu zamlar duracak. Aynı zamanda da elektrik ucuzlayacak.
Aha.
Biliyorsunuz bugün sanayileşmiş ülkelerde nükleer santral kullanımı çok yaygın. Nükleer santral kullanımı karşıtı kampanyalar var Türkiye'de. Ama bunlar yersiz. Bütün gelişmiş ülkelerde, sanayileşmiş ülkelerde başta Almanya, Fransa olmak üzere nükleer santraller kullanılmakta. Nükleer santrallere geçiş süreci tamamlandığı zaman halkımız elektrik zamlarından etkilenmeyecek ve elektriği daha ucuza kullanacak. Ama bunun için de zamana ihtiyacımız var. Teşekkürler efendim.
Doğal
Şimdi kağıt üzerinde evet doğru da yani amcaya şeyi sormak istiyorum. Yani Türkiye'de iktidarın söylemlerine göre yıllardır çalışmalar, atılımlar her alanda yapılıyor. En son ne zaman bir şeyin ucuzladığını gördünüz? Ya nasıl her yerde var? İsveç, Norveç, tüm gelişmiş Avrupa ülkeleri santrallerini kapatıyor gereksiz. Ya orasını bırak. Ben başka da çok daha basit bir şey soruyorum yani. En son ne zaman bir şeyin ucuzladığını gördünüz insan hayatı dışında harbiden? <clears throat>
gaz.
Doğalgaz da aynı şekilde nükleer santralde elektrik üretildiği için genellikle klimayla ısınma ve soğutma sağlanacağı için yine nükleer santrallere ihtiyaç olacak. Elektriğin ucuzlaması ve daha stabil olarak kullanabilmesi için.
Peki efendim 18 yıl içinde AK Parti onu geçik gaz bulduğunu açıkladı. Bu gazlar bulunduysa bu zamlar neden yapılıyor?
Efendim şimdi
Çünkü Avrupa'da en pahalı elektriği, en pahalı benzini ve doğalgazı Türkiye kullanıyor.
evet efendim doğalgaz Rusya üzerinden geliyor biliyorsunuz. Öteki ülkelerden ithal ediyoruz.
Biz çıkarmadık mı?
Bunun da
Konsollar 6 aylığına geçici vergiyle pahalıydı. Bir tek o kalıcı olmadı demiş. O da onu da uzatmışlardı. Şu an ne durumda bilmiyorum ama o uzatılmıştı en son. İşte 6 aydı sonra arttırıldı. Şu an hala devam ediyor mu bilmiyorum.
%20'ye mi çekildi? Tamam.
Çıkardığımız yeterli değil efendim. Çıkardıklarımız yetmiyor.
50 yıl yetecek diyorlardı.
Rusya'dan alıyoruz şu an doğalgazı. Onun transportu, nakli için gerekli ücretler var. Rusya'dan onu aldığımız andaki, Türkiye'ye getirdiğimiz andaki fiyatlar aynı değil. Bunların maliyetleri oluyor. O yüzden de doğalgazı ucuza kullanamayız.
Sadece Rusya'dan da almıyoruz ya. Ki Rusya'dan da ciddi anlamda pahalıya alıyoruz.
Nükleer santraline geçiş bir zorunluluktur. İyi günler.
Doğa peki? Nükleer santraldeki doğa katliamı ne olacak? Erozyonu?
Nükleer santrallerdeki atıklar kontrollü şekilde gömülüyor ve kontrolü sağlanıyor. Bunu gelişmiş ülkelerde kullanılan nükleer santrallerde.
Gelişmiş ülkelerde.
Evet, Almanya, Fransa sanayileşmiş ülkelerde bunların atıkları da dengeli bir şekilde, kontrollü şekilde geri dönüştürülebiliyor veya muhafaza altına alınabiliyor.
Ama gelişmiş ülkelerde var bu.
Tabii ki bizde de geldiği zaman biz de nükleer santralleri işlete işlete onların da şeyini muhafaza altına almasını öğreneceğiz. Yani o şekilde olacak.
Gaz fiyatları hakkında ben de bir şey söyleyebilir
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Tabii buyurun.
miyim? Şimdi gaz fiyatı, Rusya, beyefendi Rusya dediniz. Rusya pahalı olduğunu söylediniz. Yok yok, ben sadece bir şey söylemek istiyorum. Yok yok, tartışma değil. Ben sadece bir şey ifade etmek istiyorum. Avrupa'da Rusya'dan gaz alıyor. Biz de Rusya'dan alıyoruz. Ama bizim aldığımız gaz fiyatı Avrupa'dan daha pahalı. Bizim paramız daha mı çok? Hayır efendim, transfer ücreti değil, bir anlaşma ücreti. Sadece ekonomik, sadece ekonomik yani şey, ne diyorlardı ona Arif Bey? Bir şey diyorlardı, aklıma gelmedi. Ekonomik sır mı diyorlardı? Şey diyor hani buna bir sır diyorlar.
Vergi olmasın o.
O vergi değil efendim. Zaten vergi cennetinde yaşıyoruz. O ayrı bir konu da. Ama şimdi ikimiz de mesela siz buradan portakal suyu aldınız. Arif Bey de aldı. Siz niye daha pahalıya aldınız efendim?
Ticari sır.
Ben onu o merak ettiğim konu sadece o. Aynı portakalı alıyorsunuz. Aynı portakalı alıyorsunuz. Aynı ya, ikiniz de yabancısınız. İkinize de biraz portakal suyu veriyorum. Size 14 lira, size 7 lira. Olur mu efendim? Mantıklı mı sizce? Buna şey sır diyorlar değil mi? Nedir onun adı? Ticari sır, ticari sır. Ticari sır çok önemli. Herkes biliyor ama tabii herkes dile getiremiyor. Önemli olan dile getirmek.
Demiş. Eyvallah. Millete bayağı yansımış.